Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar tarih yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi. Ekim tarihi bir Mayıs olan biberlerimiz şu an halen üzerinden yaklaşık beş ay geçmesine rağmen halen yeşilliğini koruyor. Keza boy atmaları halen devam ediyor. Şu an yaklaşık boy oranı, yalansız abartısı söyleyeyim bunu ben. Buyurun arkadaşlar. Benim boy bir seksen yedi bir seksen sekiz ise bu da yaklaşık bir yetmiş beş bir yetmiş civarı boy atmış durumda. Üzerinde meyveler halen gelmeye devam ediyor. En üst aksamda bile meyve var. Bunların ekim tarihi dediğim gibi bir Mayıs'tı. Lakin işte bu da böyle. Yani meyve üzerinde var. Boy atma devam ediyor. dört günde bir sulama yapıyorum ben buraya. Bu dönemde. Eskiden iki günde bir, güne bir gün suluyordum. Tabii karıktan sulanıyor. Arkadaşlar demem o ki yani bir parmak kadar olan biber şu an bir yetmiş beş boyunda. Üzerinde meyve halen var. Ee, bu sıkıntıyı biliyorsunuz. Bugün Türkiye, bu sene Türkiye genelinde e, yaklaşık evet, Türkiye genelinde kalsiyum eksikliği vardı. Bizim burada da baş gösterdi kalsiyum eksikliği. Mücadelemiz haftada bir kere kalsiyumdu. Yapraktan bir hafta, bir hafta sonra da topraktan veriyorduk. Karık olduğu için karıkların başına yaklaşık her bir karın başına şöyle bir üç yüz elli gram dört yüz gram bırakıyorduk. Ondan sonra su salıp getiriyordu. Başarılı olduk mu? İlk etapta olamadık, son etapta olduk. Yani ilk etapta bayağı bir kaybımız oldu. Ne kadar da kalsiyum uyguladıksa yine boş. Ama biberlerin gelişimi çok güzel, halen devam ediyor. Bizim yerli çeşidimiz. Şöyle göstereyim. Bu yerli çeşidimiz bile halen devam ediyor biberlerini vermeye. Bunlarda biraz e, boy sıkıntısı oldu bu sene. Bunlar da yaklaşık şöyle gözüktüğü gibi bir buçuk metreye kadar çıkıyordu. Ama lakin Ramazanlara denk geldi. Pandemi dönemiydi. Yani uğraşamadık pandemi döneminde. Şunlar bizim süs biberlerimiz. Çiçeklenme devam ediyor. Meyve üzerinde halen devam ediyor.
Ee, bunlar da bizim yerli domateslerimiz. Yani her bir tanesi yaklaşık yalansız abartısız yedi yüz elli gram, sekiz yüz gram atan domateslerimiz. Onlar da bu sene hastalık olmadı. İlaç da atılmadı buraya. Bunlar sadece tohumluk için ekilen yer. Ee, biraz da yemişlik için tabi alıyorduk içinden. Ee, Charleston'larda biraz e, şu an sıkıntı yaşandı ki zaten onun genetik yapısında var. En fazla dayanacağı beş aydır. Dikimden sonra beş ay sonra işte o da yavaş yavaş sararmaya başlıyor. Ama yerli çeşidimiz halen hem e, yeşilliğin yeşil aksamını koruyor hem de e, çiçeklenme ve meyveyle meyvedeki iyilikler devam ediyor. Ve şu e, şunlara Maraş biberi. Bunlar bu toprağı çok sevdi. Bir parmaktı geldiği zaman viyollerde. Yani büyük olmasına gerek yok. Onu söyleyeyim ben size. İlle de hani hmm, fidelerimiz büyük olsun değil. Fide ne kadar küçük olursa toprak adaptasyonu o kadar daha da iyi olur. Toprağa daha iyi adapte, adapte olur. Gelişimi daha da güzel olur. Ee, şunlar da bizim bir parmaklık cin biberlerimizdi. Bunlar da yaklaşık bir buçuk metre boy attı. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani istediğim ne oluyor. Herkese saygılar. Su su geldi başa doğru. Onu kesmem lazım. Ee, herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.